Nevzat Demir Tesislerinden herkese mutlu sabahlar değerli izleyenler. Beşiktaş Saint Patrick's Athletics mücadelesinin son çalışmasını gerçekleştiriyor. Biz de antrenmandan canlı görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Yaklaşık bir iki dakika önce sahada futbolcuları topladı teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ve onlara antrenmanda neler yapılması gerektiğini, antrenmanın detaylarına dair bilgilendirme yaptı ve şu anda ısınma çalışmalarıyla, ısınma programıyla antrenman başladı ama antrenman öncesinde her zaman olduğu gibi yaklaşık yarım saat kadar önce salonda bir aktivasyon çalışması gerçekleşiyor. Burada Dolu Hoca'nın e, olduğu, Barış Hoca'nın olduğu, yine Johnny'nin olduğu, Uğur Hoca ile birlikte atletik performans ekibi burada futbolcuları saha çalışmasına ısındırmaya çalışıyorlar. Saha çalışması için ısınma bölümü yapılıyor. Sahanın içine girildiğinde antrenman için bir ısınma programı uygulanıyor şu anda izlemiş olduğunuz üzere. Bu ısınma programı, saha içindeki ısınma programı genel olarak topla birlikte olan bölümü teşkil ediyor. Bu da antrenmanın sonlarına doğru ve antrenmanın ilerleyen bölümlerinde daha verimli olmasını sağlayan bir başka etmen oluyor. Saint Patrick Athletics mücadelesi öncesinde herhangi bir eksik futbolcusu bulunmuyor siyah beyazların sevgili izleyenler. Bunun bilgilendirmesini yapabiliriz. Mustafa Erhan Hekimoğlu bildiğiniz gibi ilk karşılaşmada sakatlığından ötürü forma giyememişti. O İrlanda dönüşünde takımla birlikte çalışmalara başladı. iki üç antrenmanda da takımla çalışıyor. Bugün de yine takımla birlikte çalışmalara başladı genç forvet oyuncusu. Onun bilgilendirmesini yapalım. on beş dakikalık bölümün basın mensuplarına açık olarak gerçekleştirileceğini, bu on beş dakikalık bölümün ardından daha çok taktik bölümün yapılacağı ve bu bölümün de basın mensuplarına kapalı olarak yapılacağı, yaklaşık bir saat kadar sürecek bir antrenman programının ardından siyah beyazlar günü tamamlayacaklar ve ardından Saint Patrick karşılaşmasını beklemeye başlayacaklar. Saatler on üçü gösterdi. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ve Demir Ege Tıknaz basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak Nevzat Demir tesislerinde. Her Avrupa maçı öncesinde olduğu gibi bugün de saat on üçte Beşiktaş dijital ekranlarında canlı olarak yayınlanacak. Teknik direktörümüz Ole Gunnar Solskjaer ve milli futbolcu Demir Ege Tıknaz basın mensuplarının sorularını yanıtlayacaklar.
Ve az önce tekrar ettiğim gibi takım maç saatini beklemeye başlayacak. dört birlik bir galibiyet vardı İrlanda'da. İlk yarıda dört sıfırlık bir skor. İyi oyun, iyi goller, pozisyonlar. Tammy Abraham'ın hat-trick'i, Joao Mario'nun golüyle ilk yarıyı dört sıfır önde kapatmıştık. Çok rahat bir karşılaşma olmuştu bizim açımızdan. Ard arda bulduğumuz gollerle birlikte. İkinci yarıda rakibimiz bir gol buldu ve maç dört bir sona erdi İrlanda'da. İki takım arasında oldukça büyük bir kalite farkı olduğu zaten tur öncesinde konuşuluyordu. Bu İrlanda'da da sahaya yansımış oldu. Yarınki mücadele öncesinde oldukça büyük bir avantaja sahip siyah beyazlar tabii ki. İlk maçlık skorun ardından yarın da kendi saha ve seyircisi önünde yine farklı bir galibiyet alarak, iyi oyunla, iyi gollerle birlikte güzel bir galibiyet alarak siyah beyazlar taraftarını mutlu etmek ve UEFA Konferans Ligi'nde playoff turuna yükselmek istiyor. Playoff turunda rakibimiz ya İsviçre'nin Lozan ekibi olacak ya da Astana olacak. Lozan-Astana karşılaşmasının ilkinde Lozan rakibini üç bir mağlup etti. Onların da rövanşı yarın. Oradan avantajlı skora sahip olan ekip Lozan, tur atlarsak onlar da atladığı takdirde Konferans Ligi'nde playoff turunda lig aşamasından önceki son turda rakibimiz İsviçre'nin Lozan takımı olması muhtemel, ancak futbol bu. Her türlü sonuç olma ihtimali var. Lozan veya Astana ile playoff turunda oynama ihtimalimiz olduğunu söyleyelim. UEFA Konferans Ligi'nin statüsüyle alakalı birkaç bilgilendirme yapalım. Lig aşaması her takım her torbadan bir takımla olmak üzere toplam altı farklı takımla üçünü iç sahada, üçünü deplasmanda oynanacak şekilde toplam altı maç oynayacak. Lig aşamasında toplam altı maç olacak. Üçü iç sahada, üçü deplasmanda ve bu altı maçın hepsi farklı takımlarla oynanacak. Lig aşaması sonunda oluşacak puan tablosuna göre ilk sekiz sıradaki takım direkt son on altı turuna kalacak Konferans Ligi'nde. dokuz ile yirmi dört arasındaki takımlar, bu on altı takım playoff turuna yükselecek. Playoff turundan oradan gelecek sekiz takımla birlikte Konferans Ligi'nin artık işte çeyrek finaller, yarı finaller ve final o ağaca gelmiş olacağız. Son on iki takımsa bu ligde puan sıralamasında kalan son on iki takımsa Avrupa'ya veda edecek sevgili izleyenler.
altı farklı torba, altı farklı takım, üç iç saha, üç deplasman, ilk sekiz direkt playoff'a kalacak. dokuz yirmi dört kendi arasında birer maç oynayacak. O ilk sekiz o turda bekleyecek. Daha sonrasında da o çeyrek finaller, yarı finaller ağacı Konferans Ligi'nde olmuş olacak. Ancak tabii ki önümüzdeki ilk maç İrlanda takımı Saint Patrick. İlk maçı dört bir kazandık. Tammy Abraham'ın hat-trick'i, Joao Mario'nun golüyle birlikte dört birlik galibiyet Dublin'de ve maçın rövanşında yarın Tüpraş Stadyumunda siyah beyazlar İrlanda temsilcisini tekrar ağırlayacak ve adını çok büyük bir avantaja sahibiz tabii. Yarınki maçla birlikte adımızı playoff turuna yansıtmak istiyoruz, yazdırmak istiyoruz. Rakibimiz Saint Patrick bugün saat on sekiz yirmide Tüpraş Stadyumunda basın toplantısı gerçekleşecek. Onun da bilgilendirmesini yapalım. Bu basın toplantısının ardından saatler on dokuzu gösterdiğinde yine Tüpraş Stadyumunda Saint Patrick'in son çalışması olacak. Onun on beş dakikalık bölümü basın mensuplarına açık olarak gerçekleşecek. Yine bunun da bilgilendirmesini yapmış olalım. Daha sonrasında bugüne dair bu karşılaşmanın medya günü, medya aktiviteleri tamamlanmış olup artık maç saati beklenmeye başlanacak. Şu anda üç ayrı grup halinde siyah beyazlar bir top kapma çalışması yapıyor beşe iki. Biz de bu görüntüleri canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Antrenmanın da basın mensuplarına açık olan on dakikalık kesimi sona erdi. Son beş dakikaya girdik. beş dakikalık bölümün ardından da çalışma basın mensuplarına kapanacak ve yine yaklaşık kırk beş dakika kadar daha bir saha çalışması, taktik antrenman programı izlendikten sonra günü bir saatlik çalışmayla tamamlamış olacak siyah beyaz takım ve maç saati beklenmeye başlanacak. Biz buradan yayınımızın sonuna gelelim yavaş yavaş. Çalışma birazdan basın mensuplarına kapalı olarak devam edecek. Tekrar hatırlatalım. Saatler on üçü gösterdiğinde teknik direktörümüz Ole Gunnar Solskjaer ve milli futbolcu Demir Ege Tıknaz basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. Bu basın toplantısı Beşiktaş Dijital ekranlarında canlı olarak yayınlanacak diyelim. Herkese mutlu bir gün diyelim efendim. Hoşça kalın.